Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Hemen geçelim. Password alacağım dedim yorumlarda. Yorumunuza hiç bakmadım. Niye bilmiyorum. Neyse. Bugün sizlerle Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalışacağız.
In the name of reluctant righteousness, might first complain later, I guess.
Hemen geçelim. Naka burada değil. Aa, burası 2 saat kalmış. Bilet gelmesine. Belki 2 saat sonra yine çekerim. Bunu 3 gün sonra geliyor. 3 gün sonra geliyor. Tamam. Şimdi harita nasıl? Harita Edgar'lık değil ya. Çift hesaplaşma Edgar'la girmeyelim.
Ready for battle.
Başka bir şeyle Rico ile gidelim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar benim bir düşüncem var. Acaba ben fazla mı söyledim like'larım? En az 50 like olsun yeter bana. Tamam mı arkadaşlar? Bu video tek 10 like gelsin. Arkadaşlar 10 like. Hemen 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 like. Hemen like atın arkadaşlar.
I do not come in peace.
Evet. Abone ve like atmadıysanız atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açın arkadaşlar. Video gönderdiğim an haberdar olursunuz. Haberdar olursunuz.
You hurt me.
Evet. Aşağıda Spike ve Edgar var. Onlara sataşmayalım bence. Değil mi? Sataşırsak hiç güzel bir şey olmayacak. Onun için yukarı gidelim. Evet arkadaşlar. Hemen aşağı. Şimdi yukarıda da sütü var arkadaşlar. Surge var. Öldürdük. Sütüyü öldür.
You hurt me.
Ay adam. Surge adamsın. Surge benim üstüme atlayacak.
Sadness.
Aa, bizim takım öldü mü? Bizimki nasıl öldü ya? Dynamike nasıl ölüyorsun ya? Neyse.
I do not come in peace.
Geçelim. Meg'le oynayacağım. Canım Meg gitti. Oo, Asabili Kenji. Asabili Kenji var. Arkadaşlar hiper şarjlı yapayım ben. Yorumlara yazın. Hiper şarjlı yapın diyenler yoruma yazsın. Neyse arkadaşlar. Bak Kenji'yi ben güzel oynuyorum bence. Siz de yoruma yazmayı unutmayın. Evet. Geçelim. Benim iki kostümüm kaldı. Bir tane Melek hangisinden? Melek Edgar, hani böyle mavi siyah olan var ya, adını unuttum arkadaşlar. O bir de kaldı. Bir de Buster'ın kostümü kaldı. Hepsini, diğerlerinin hepsini açtım. Video dışı bir iki tane şey düz yerden açtım arkadaşlar. 2x. Hani böyle bir maç kazandıktan sonra 3 maç mı ne kazandıktan sonra şey açacağız. Melek şey. Evet arkadaşlar şimdi adamlar sataşmaya gidiyoruz.
I love you all.
Oo, Kenji vs Kenji, gel bakalım. Kostümlerimiz aynı. Ama bak orospu çocukluğu yaparsan bak seni alamam.
Feel the moment.
Arkadaşın da var çünkü orada. Benim de ağzımı açıyorlar sabah sabah arkadaşlar. Neyse.
Sing when you are winning.
Şimdi sen niye emoji gönderiyorsun lan?
Bak o seni alacak. Yeni karakter Ali. Tamam mı? O biliyorsun sen de biliyorsun ne kadar güçlü olduğunu. Arkadaşlar Ali mi ne? O kadar güçlü ki. İki kişi ancak öldürebiliyor. 5-4 yüklü olsun arkadaşlar, tekliyor sizi. Ama Spike ile kolay alabiliyorsunuz sanırım. Ben Spike'la aldım iki tane Lumi. Ay şey. Bu Lumi'ydi. Değil mi? Evet. Bak takım olmayın lan. Ben de olayım. Hadi. Bana saldırırsanız. Saldırma lan bana. Arkadaş olalım. Biz de arkadaş olalım.
My blade never forgets a brawler.
Ali tamamdır. Sen kimsin bana ultini atacaksın ya?
This song is for you all.
Sen kimsin bana ultisini atacaksın? He? Sen kimsin kim? Ona saldır adam.
Emotional damage.
Ananı.
I have tons away of the samurai.
Arkadaşlar üçüncü olduk. Evet, üçüncü olduk arkadaşlar. Artı bir aldık. Aa bak bu oynayışı çok güzel yapacağım. Dur.
Time to chop and drop.
Bak. Kenji ile de yapamadık. Neyle yapacağımızı biliyorum. Spike ile yapabiliriz. Aa bizim Cordelius vardı lan. Ben Cordelius'u çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok boş bir şey yaptım. Bakın. Şey nerede? Adı ne? Unuttum. Ha, Nani açtım tamam mı arkadaşlar? Melis'te hediyesinde. Nani açtım. Gittim Nani 7 seviye yaptım ve alamıyorum. Bir mücevherim almıyorum tamam mı? 800 şeyim vardı. Elmasla bunu arttırabiliyordum. Leon'u, Kenji'yi, Nita'yı arttırabiliyorduk bir tanesini.
One blade, many brawlers.
Ama ben gittim unuttum onu. Gittim Nani'ye bastım. Ve Nani'yi de şimdi oynayacağım. Nani'yi boşuna basmadım inşallah. Güzel karakter. 150'ye kadar çıkarttım da. Devamını bilmiyorum. Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Bir de abone ve like atmadıysanız hala atmayı unutmayın. Bir saniyenizi ayırıp atabilirsiniz. Ay karşıya bot geldi. Bot gelmedi. 120'den sonra bot gelmiyor arkadaşlar. Sprite onu alsın. Şimdi Sprite onu aldıktan sonra arkadaşlar hemen Sprite aldıktan sonra hemen buradan şey yapıyoruz. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. 5-6 kere Sprite dedim. Ben de farkındayım. Hemen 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 hemen. O takıma bak dahil olalım. Dahil. Oh wow wow wow, çok güzel. Of aldık. Sen kimsin lan? Sen kimsin beni öldüreceksin lan? Hı? Beri buraya gel. Kaçma lan. Kaçma. Buraya gel. Arkadaşlar Beri bizden korkuyor. Şok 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 şok. Aldık bunu. Şimdi takımın yerini bu gösteriyor mu? Bak. Bak mesela silmeyi öğrenmedim işte ya. Silmeyi bilmiyorum.
Makinesi çok zor sürülüyor. Onu aklınıza tutun. Ben bu tarafa yapıyorum, bu tarafa gidiyor. Diğer taraf, bu tarafa yaptığımda bu tarafa gidiyor. Bu tarafa yaptığımda o tarafa gidiyor. Ben artık çözdüm ama çözene kadar ömrüm bitti arkadaşlar. Gaza gidiyorum lan. Baylanço. Hadi bak arkadaşlar, kontrol ediyorum. Bak şak. Aa bak gitmiyor, gitmiyor. Tamam. Evet şimdi. Bak bizim arkadaş nasıl öldü sen, nasıl bak iki kişiyi tekte aldım. Hadi bir tane daha maç girelim sizin için. 6'ya 0 oynamışım. Arkadaşlar hemen bir tane daha maç girelim, sonra çıkalım. Hemen bir maç daha girelim. Evet arkadaşlar, yine yeni maça girdik. Arkadaşlar bakın bize kolay geldi mi? Hep bir efsane bir karakterler karşıya geliyor. Bunu şöyle anladım mı? Mesela destansılar üstü bir de gizemli. Efsane bir karakter bana çok nadir çıkıyor. Nadir çıkmıyor. Ben bir kere efsane bir star Amber çıkarttım. Benim yan bir tane hesabım vardı. Bu hesabım bir kere kayboldu. Girmeyi unuttum. Hesabın açmayı unuttum. Kodunu Allah'tan fotoğrafını çekmiştim. Tamam arkadaşlar. İşte sonra şeye baktım, koda girdim. Evet sonra yine yetiştim. O hesabı da sildim. Patla. Aa, patlamadan gittim. Patlamadan. <gasps> Arkadaşlar hayır hayır, birinci olabilirdim. Ben niye söyledim ki acaba? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz.
Let's go have a look-see.
Bay bay, görüşmek üzere.